Eda, Harun, Polat.
Ben de Harun. Ben de Polat.
Evet. Bugün üçümüz çekeceğiz SURVİVAL videosunu.
Demiştik konuk var diye.
Aynen, konuklar demiştik geçen videoda. Gelmişti zaten.
Aynen.
Şöyle.
Evet arkadaşlar işte bugün karşıdaki yeri bitireceğiz.
Aynen, bugün karşıdaki bitirdik.
Daha doğrusu bitirdik. Şimdi bir, bir olaylarına gireceğiz. Eda sende var mı lapis?
Aynen. İki, iki stek lapis var.
Tamam.
Aa, aynen iki stek lapis var.
Ben gidip bir şeyler alacağım evimden. Kılıç.
Yarısını ben buldum, yarısını Harun buldu arkadaş.
Yarısını aslında ben buldum. Yarısından fazlasını ben buldum.
Aynen. Yarısından fazlasını o buldu da ben buldum.
Elmas kılıç yapayım, elmas kılıç yapayım mı? Büyü basalım.
Ya elmas kılıç değil, ben nereye gitmek istiyorum, neyse.
Ben demir kılıç yaptım. Demir kılıcımı büyü basacağım.
Yalnız ben yanımda hiçbir şey getirmedim. Şey Harun, biraz chest alsana ya. Chest getir birkaç tane.
Chest.
Şurada bir tane vardı.
Chest getir aynen. Ben de geliyorum.
Neden chest getiriyor?
Şey, o, o, o lapis lazuli orada dursun.
Bir tane chest getireyim. Ne, ne gerekiyor chest'e?
Ya
Getireyim ben bir tane.
Gerek yok.
yok yok geldim ben. Yapacağım.
Ben yaptım bir tane chest. Bir tane crafting table yapayım ne olur ne olmaz.
Tamam, ben kılıcımı alıp geliyorum. Demir kılıcımla geliyorum.
Ben de elmas kazmaya da bir basıyorum. Çünkü en önemlisi o zaten.
Aynen. Ama şeye basma aman, tüy düşüşü.
Çalışmayı mı durdurdu? Evet.
Evet.
Tüy.
Polat'ın, ayrıca Polat'ın telefonu çalışmayı durduruyor hep böyle, kusura bakmayın.
Aynen. Telefon olduğu için kaldıramıyor yarı. Bir de biz tekstür pack'le oynuyoruz.
Arkadaşlar denge, aa, müzik açmadık arkadan.
Boş ver ya, sohbet ediyoruz işte.
Karanlık şey, karanlık, karanlık geçer video. Çünkü yani videoların hepsi karanlık geçtiğinden dolayı bu videoda karanlık geçer.
Eee Johnny.
Johnny bekle şimdi.
Hah.
Bana lapis lazuli atarsan.
Ya bu ne?
Lapis.
yedi. Şu neymiş? Smite iki o ne ya?
Bana kılıç atar, Eda bana şey atar mısın?
Ne?
Lapis lazuli.
Chest'i nereye koydun? Bekle.
Aldım ben onları.
Ya.
Pardon.
Vurma.
Pardon. Kılıç, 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 kılıç. Kılıcım sana geldi. Zaten senin kılıcın da bu arada.
Aynen. Hmm, Smite ne?
Sharpness var birincide.
Aynen. Ona mı basayım?
Vallahi ben Smite'e basacağım.
Aklıma çok güzel fikir geldi lan.
Ne?
Şey, kitaba basıp basıp basıyorduk ya biz.
Ben Smite iki basacağım.
Bekle, basma, hiçbir şeye basma kılıcına. Bekle burada beni.
Attım ben kitapları suyun içine.
Ne?
Suyun içine attım ben kitapları.
Sen salaksın. Nereye attın? Nereye?
Oraya attım.
Ne zaman attın? Buraya mı attın?
Hı hı, içine attım direkt.
Tamam, kitapları bul. Ya niye atıyorsun? Niye ya?
Ya gerek yok, hile yap, hile, hileye kaçacak.
Niye ya?
Ne dedik ya, ihtiyacımız bittikten sonra atarız dedik. İhtiyacımız bitti artık. Ya bas tut.
İyi tamam, ben de yaptığımız kitaplardan alayım bakalım. Ee, öf, öf, öf.
Sharpness gitti ya. Smite iki gitti.
Niye?
Heh, bilmiyorum.
Levelin gitti mi?
Evet.
Senin evin odandan girdim ama.
Gelmiyor artık şey ya.
Ne?
Hmm, Smite iki. Bir, bir uzaklaşıp geleyim ben şurada. Falan ne yapayım burada fakir. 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 Git Polat kendine eşya alsana git.
Diyorum gidiyor.
Farmı ne?
Biriniz kapıyı yapıp gelsin please. Kapıya kapısız giriyoruz.
Bekle Jenny, ben şunları koy koy kıracağım. İki tane örs.
Ya Unbreaking geliyor. Unbreaking kırılmazlık değil mi?
Evet.
Bunun yanına ya kötü bir şey gelirse?
Ya yapma işte, bekle.
Kitaplık mı getiriyor?
E, kitap getireceğim, onlara büyüleri basacağız. Bir de şey yapacağım, örs.
Okey. O örs.
E ne yapayım lazım? Hayvan gibi demir var her yerde, ne olacak? otuz dört tane demirim var, ne olacak? Yapacak bir şey yok artık. Biterse bitsin. Bir, iki, üç.
Keşke dedim Smite'ı bassaydım ya. O zaman kazmaya bir şey basayım mı?
Yaptım örs. Üç tane demirim kaldı. Bekle, hiçbir şey basma, hiçbir şey diyorum ya. Oraya götüreceğim şimdi örsü.
Dur kaktüsleri kıralım mı? Hangisi? Arkadaşlar biz bu, açıkçası bu serinin ben biteceğini düşünmüyorum.
Baba.
Ben bu seriden çok eğleniyorum.
Aynen. İyice buraya bir dağılalım böyle. Sonra zaten gideriz buralardan.
Nedir falan.
Büyü masasını alır gideriz.
Polat sen ne yapayım?
Polat orada kopuyor.
Zıgıtı çıktı zıgıtı çıktı. Astroloji.
Ee, bu ne?
Zırhıma büyü basmayacağım.
Oo.
Projectile Projection. Bana sana azıcık kitap.
Power bir.
Chest'e kitap koyarsan.
Bekle.
Benim, benim chestimde var.
Bekle dur, hiçbirini alma, bekle.
Benimkine bakabilirsiniz. Benim chestimde.
Üçü senin, üçü benim kitaplarım. Bir de ben örsü koysam ya.
Tam şöyle alayım ben.
Nereye koyayım örsü?
Koy şuraya koy.
Şuraya koyayım.
Açtım ben peki. Pro
Ee, Project'in Protection basayım, Power mı basayım arkadaşlar? Bence Power basayım. Sonra Project'e Project'e basarım.
İlk önce ben basabilir miyim? Sen basma, benimkisi gidiyor çünkü. Ya bu Projectile Projection zırh şey değil mi?
Ne?
Bekle bir de ben zırh basıyorum şimdi. Aynen basıyorum, benim bastıklarım gidiyor.
Tamam bekle. Bas bıraktım. Basmayı bıraktım.
Bir zahmet.
Sharpness bir yerde lan.
Bana çarpmasın.
Project'e Projection ne? Ne ki bu? Zırha mı bastırılıyor bu?
Aynen.
Bekle.
Benim kitap yeri mi düştü? Kötü.
Göğüslüğüme basayım, demir kafalığıma mı? Kitabım bana geldi galiba.
Ben ben göğsüme basacağım.
Hayır gelmemiş. Ben de o zaman ben kendime demir göğüslük yapayım. Ama önce kılıcıma basacağım. Şey, diamond kılıç yapabilir miyim?
Smart mı sharpness mı?
Sharpness. Diamond kılıç yapabilir miyim? Sen de yaparım.
Yap. Herkese yap.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen şey taş kılıç al.
Ama Polat'ı ben bence Polat'a bir şey yapmayalım. Polat dem
Hayır Polat, sen git inek falan kes. Deri bul kendine, deri set yap ya da demir set yap. Bende demir kalmadı. O kalsaydı verirdim.
ben de bitti vallahi ben.
Sen bir şeyler kes biç. <laughs> Hatta şu demir senin olabilir.
Bir de Power bir bassam mı ki ya?
Geliyor.
Ben bastım kitabı.
Video kaç dakika olmuş? beş.
Efsiyenliği kazmaya basarım. Alayım onu da. Bu arada çok level gidecek arkadaşlar. on level kaldı.
Benim yedi level kaldı.
Kazmaya basıyorum ben.
Bir dakika dur, ben her şeyimi şunun içine bir atayım. Kendime diamond kılıç yapacağım herkese.
Bence Polat'a yapmayalım. Polat nasıl sergimizde oynayamayacak.
Hani.
Elmas ya Polat'a demir kılıcı yapalım. Hatta ben atarım demir kılıcımı.
Bence o taş kılıçla kalsın.
Ben de taş kılıç var zaten.
Polat dışlandı.
Ne?
Polat yazık misafir kaldı burada. Evet. Yaptım. Çok mutluyum. Şunun içine atıverelim şunu.
Ben basıyorum. Evet, pickaxe'imi.
Harun buradan intihar edeceğim o kadar ama edemiyorum. Ona göre ayarlanmış. Ne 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 ne. Aa dur bir dakika, büyük kitaplarım burada kaldı.
Ben bastım kazmaya F C yani verimlilik.
Çünkü ben kendime demir göğüslük yapamıyorum. Yetmiyor. Beş tane demir alabilir miyim senden? Geri veririm.
Chest'imi izinsiz mi açtın?
Hayır açmadım. Kendi chest'im o benim. Açmadım, alabilir miyim diye soruyorum daha.
Al.
<laughs> Sana veririm sonra. Oha. Çocuğun altmış dört stack, bir stack neredeyse demiri var.
Sana ne benim demirlerimden?
Ödeşecektik Johnny. Ödeşecektik.
Sizde yay var mı?
Yok.
Yok. Ama çok güzel yayı. Böyle yıldızlar çıkıyor.
Biriniz gelebilir mi buraya artık?
Geliyorum ama açlıktan ölüyor, ölerek geliyorum. Yemeğim yok, var mı sende yemek?
Yok.
O zaman dur sen diamond kılıcını atayım.
Bir tane yumurta.
Ata, atarken gözükmüyor yalnız.
Güzel.
Ne?
Güzel bence o özellik. Sharpness basacağım ben. Sharpness. Hangisi? Sharpness.
Bir dakika, bu ne? Hmm.
Ben yemekle toplayayım mı?
Bir dakika dur, hangisi şey yapmıyor?
Yemekle toplayayım mı?
Bizim, yem bizim yemeğimiz var, sen kendine topla.
Şunu bir alayım. Bir dakika dur, kılıcım sana gitti. Projection, projection. Ya benim project projection sharpness gelmiş.
Ya ne olacak?
Değil mi? Ege çıkmıyor. Yer mi değiştirecekler? Bundan basılıyor mu?
Kılıcıma sharpness bastım ve zırh göğsüme basacağım. Arkadaşlar bu bölüm aslında şey full şey bölümü oldu.
Aynen böyle şeyler yapma şeyler. Projectile projection. Kafalığıma bir şey basmayacağım. Diamond kılıcımı alabilir, alabilir miyim?
Chest atıver istiyorsan.
Project, projection ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
Şey koruyor galiba.
Ha.
Ee,
Leveller bitti. üç levelim kaldı benim.
bunlar ne ki? Bir dakika dur, kılıcım düştü yine.
Elmas kılıcımda benim sharpness bir var.
Ne bu? Bu ne power bir? Bu ne? Niye basamıyorum peki?
Ben kömür topluyorum.
Levelin yoktur.
Hayır var yeterli levelim. Bir level gidiyor zaten de. Bak hiçbirini basamıyorum.
Gerizek. Nasıl bas?
Ha.
Ne var bunlarda?
Şa şey power bir bir de şey. Power bir, power bir. İki tane power bir var.
Birini Power bir bana verir misin?
Al. Da niye basılmıyor?
Çünkü Power bir kılıca basılmıyor.
Neye basılıyor?
Yaya. Ben de ben de yaya basmıyorum. Power sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
Ee, kömür topladım.
Ben zaten şarj azaldı bayağı. yüz sekiz kaldı.
Benim de azaldı. Yüzde sekiz.
Video, bu video kaç dakika?
Allah unuttum onu ha. Bir de dokuz dakika olmuş.
Tamam şey olmaz bundan.
Ya sıkıcı mı geçiyor videolar ya?
Yok bence gayet güzel, ben eğleniyorum.
Sen eğleniyorsun, izleyenler eğleniyor mu acaba?
Yani bizi eğleniyorsa zaten izleyenler de eğlenir bence gayet güzel olur.
Ama oynayan biziz, izleyecek olan onlar.
Olsun. Hem ben şimdi atraksiyona gireceğim.
Ama videoyu ben çekiyorum. Sen gireceksin atraksiyona. Yemek yerken cama bakmayı çok seviyorum.
Hmm, hiçbir şey yok mu ya? Bekle.
Hadi uyuyalım, herkes yatsın.
Fuat eve gel kanka.
Geliyorum.
Flint. İpi olan var mı?
Şey de var, yukarıdaki chest'te var.
İpi bende vardı.
Bekle.
Bende vardı chest'te yukarıdaki.
Bekleyin, herkes çıksın dışarı.
Yukarıdaki chest'te de hayvan gibi şey var.
Herkes çıksın dışarıya kapını.
İşte ben de
Herkes çıksın dışarıya kapışalım yaratıklarla ya.
Bekle dur o zaman ben şeyleri bırakayım şunları. Yanıma biraz yemek alayım.
ben de yemekleri pişireyim bekle.
Ben yemek almadım kendime. Bekle şunları bırakayım. Kapışalım azıcık yaratıklarla. Hiç kaç bölümde daha yaratıklarla kapışmıyoruz.
Sen salak.
İlk bölümde azıcık.
Aynen direkt yatıyoruz.
İlk bölümde böyle birazcık şey yapmıştık yaratıklarla.
Hadi level kasma zamanı.
Bu gece hiç yapmasa, bu gece hadi hiç yapmayalım.
Bekleyin bekleyin.
Ama on dakika oldu.
Bekleyin.
Hı? Tamam ya, bir daha çekeriz sonra şunu.
Harun. Ya, gözlüklü mü o?
Bak önüme geçmeyin. Ananızı bellerim ben bununla.
Ana gözlüklü lan.
Sorry.
Zombi gözlüklü.
Ben koş ananızı bellerim.
Neredesiniz şerefsizler?
Bekle ben yemek alacağım chest'imden.
Ben
Aha iskelet canlı. Aa iskeletin yayı var. Yayını bana vereceksin.
İskeletin yayı var.
Ne kadar ilginç değil mi?
Os. Yaratıklara dalacağım ben.
Yalnız büyü, büyü, büyü şişesinin içine girebilirler yaratıklar. Kapısı yok ya.
Aynen kapısı yok.
İstiyor musun şey Harun?
Aa veletli Thug Life gözlüğü var.
Harun.
He, ya, tüm
Ne?
Şunda neydi onun adı?
zombilerde var o.
Lütfen sen kullan, ben ben örümcek kesiyorum şu anda. Tamam.
Ya niye neredeyse hiç zombi yok?
Oyunu zor alıyorum. En zor, zor aldım şu anda.
Zor aldım nereden belli oldu.
Zor aldın. İskelet bana, bana sen mi öldürdün?
Uh bir şey attım.
Hayır ben orada, ben orada bile değilim.
Zombide tag life gözlüğü var.
Şartımız çok iyi değil mi?
Benim şu an kılıcımda hiçbir şey yok. Oha! Demir çıktı lan zombiden bir tane. Sağ ol. Sağ ol.
Benim demirim.
Öldürmem karşılığında ücret verdi bana. Ne kadar?
Benim demirim.
Creeper var bir tane.
İskelet koşuyor sana doğru. Ama onun dikkatini çektim ve beynine
Burada bir tane creeper var.
Arkamda zombi var.
vereceğim. Beynine.
Beynine.
Heh, iyi.
Ne oluyor?
Beynine beynine beynine.
Bana ne vuruyor? İki tane örümcek.
Kaç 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 hemen alırım onları. Kaç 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 kaç.
Vuramıyorum onlara.
Geleyim mi?
Kaç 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 kaç
Geleyim mi?
Hani ölüyorum.
kaç kaç kaç. Danana.
E, levellerimi alma.
Olmadı.
Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Bizi teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediğiniz bir şey varsa yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar. Bye bye.